Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Devre arası transfer dönemine iddialı bir şekilde hazırlanan Fenerbahçe'de Başkan Sadettin Saran, dünya futbolunun iki dev kulübü Real Madrid ve Barcelona'nın yıldızlarına göz dikti. Genç başkanın, kadroya üst düzey takviyeler yapmak için kolları sıvadığı ve teknik direktör Domenico Tedesco ile kapsamlı bir transfer toplantısı gerçekleştirdiği öğrenildi. Görüşmede, Barcelona'nın gol makinesi Robert Lewandowski ile Real Madrid'in tecrübeli savunmacısı Antonio Rüdiger isimleri masaya yatırıldı. Tedesco'nun her iki futbolcuya da sıcak baktığı belirtilirken, yönetimin Lewandowski transferi için ilk adımı attığı bildirildi. Sarı lacivertli ekip, Polonyalı golcünün menajeriyle temasa geçerek şartları öğrenirken, yıldız oyuncu Türkiye'de forma giymeye olumlu yaklaşırsa Fenerbahçe'nin resmi teklifini sunacağı ifade edildi. Öte yandan, Real Madrid'de son dönemde forma şansı bulmakta zorlanan Rüdiger için de temaslar başlamak üzere. Fenerbahçe'nin, 32 yaşındaki Alman stoperi cazip bir proje ve güçlü bir teklif ile ikna etmeye çalışacağı belirtiliyor. Rüdiger'in de düzenli oynayabileceği bir takıma transfer olmaya sıcak baktığı öğrenildi. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.